Neden Candy Yum Yum gibi bu kadar neon bir pembe çok istenildi? Bugün birlikte MAC'in Candy Yum Yum adlı rujunu inceleyeceğiz ve hakkında konuşacağız. Candy Yum Yum önce MAC'in koleksiyon ürünlerinden biri olarak 2011 yılında piyasaya sürülüyor. 2012'de MAC bir oylama yapıyor. Şu anda var olmayan en çok istenen rujlar hangileri diye ve Candy Yum Yum listede yer alıyor. 2012 Ağustos'ta Candy Yum Yum'u yine geçici bir şekilde geri getirmeye çalışıyorlar ama o kadar çok seviliyor ki Aralık 2012'de Candy Yum Yum koleksiyon ürünü olarak değil artık kalıcı olarak raflarda yerini alıyor. Şimdi burada önemli bir nokta var. Neden Candy Yum Yum gibi bu kadar neon bir pembe çok istenildi? Bunun nedeni çok açık. <laughs> 2010-2012 arası Nicki Minaj sahnelerde. Kasım 2010'da Nicki Minaj Pink Friday adlı albümünü çıkartıyor biliyorsunuz. Ve çok popüler oluyor. Nicki Minaj'ın o sıra sahnelerde sürdüğü ruja en çok benzeyen Candy Yum Yum. 2012'de moda ve güzellik basını Candy Yum Yum'u Nicki Minaj ruju olarak tanıtıyordu. Şimdi bunu birlikte deneyeceğiz. Dudağımdakileri sildim. Dudak kalemsiz bir şekilde dümdüz rujun rengini görmenizi istediğim için böyle uygulayacağım. Rujun tek hali böyle. Ben buna mor da eklemek istiyorum. Böyle iyice abartalım, tamam mı? <laughs> Elimde MAC'in Grape Expectations adlı dudak kalemi var. Bir önce dudağımda gördüğünüz dudak kalemi. Dudak kalemiyle de böyle görünüyor. Her iki türlü de muhteşem. 2012 Barbie bebek, Pink Friday, Nicki Minaj, Bomb. Tam benlik bir combo.